Burada taban kısmını örüp hazırladıktan sonra buradan sonra artık çantamızın duvar kısmını öreceğiz. Öncesinde buranın taban kısmının ölçüsüne bakalım. Yaklaşık 17 santim uzunluğunda oldu. Bu ölçü benim için yeterli. Burada sizler eğer koton içerikli ip değil de farklı makrome ya da işte kağıt iple vesaire bu çantayı örüyorsanız farklı incelikte ve kalınlıktaki iplerle aynı sırada örsek bile aynı uzunluğu elde edemeyebiliriz. Bunu özellikle belirtmek istedim. Yani benimle aynı sırayı örseniz bile farklı ölçüleri elde edebiliriz. Bunun sebebi ipimizin inceliği, kalınlığı, örmemizin sıklığı, gevşekliği, tığ numaramızın büyüklüğü, küçüklüğü, bunlar çok çok etkiliyor. Ben bu kadar sırada bu kadar ölçüyü elde ettim. Şimdi artık çantamızın duvar kısmını örmeye başlayabiliriz. Buradaki başlangıç kısmından işaretleyiciyi çıkarıyorum. Şöyle hemen buradakinin şöyle karnına işaretleyiciyi takalım. Şimdi buradan itibaren duvar kısmına başlayacağız. Burada altta bulunan her bir ilmeğin altına, yani her bir ilmeğin üzerine, özür dilerim, ikişer tane sık iğne yapıyoruz. Altta bulunan her bir ilmeğin üzerine ikişer tane sık iğne yaparak burada taban kısmının bütün etrafını dolanalım. Başlangıç kısmına kadar gelelim. Burada her bir ilmeğin üzerine ikişer tane ikili trabzan yaparak sıra sonuna kadar geldim. Böyle marollu kenarlarda marollanma oldu. Bu şekilde marollanmalar oldu gördüğünüz gibi. Şimdi modelimizi kuralım. Burada ilk yaptığım, buradaki bakın ilk yaptığım sık iğnenin tepe noktasına geliyorum. İpimi tığıma doluyorum. İlk yaptığım sık iğnenin tepe noktasına bir tane ikili trabzan yapıyorum. Tekrar ipimi tığıma doluyorum. Hemen yanındaki bir sonraki ilmeğin üzerine de bir tane ikili trabzan yapıyorum. Şimdi burada iki tane ikili trabzan ördükten sonra bir zincir çekiyorum. İpimi tığıma doluyorum. Buradaki bir tane gelen ilmeği boş bırakıyorum. Bir sonraki ilmeğe geçiyorum. Bir sonraki ilmeğin de hemen altındaki ilmeğe batıyorum. Bakın. Burada bir ilmek atlıyorum. İkinci ilmeğe geçiyorum. Bu ikinci ilmeğin hemen altındaki noktaya, altındaki ilmeğe batıyorum. Tığıma ilmeğimi dolayıp öne çıkarıyorum. İlmeğimi uzatıyorum. Uzattıktan sonra burada önce bir ilmeğimi, sonra iki ilmeğimi, daha sonra iki ilmeğimi kaydırarak bir tane üçlü trabzan yapıyorum. Bir zincir çekip ipimi tığıma doluyorum. Burada gelen ilmeği atlıyorum. Bir sonraki ilmeğe bir tane ikili trabzan.
Devam ediyorum. Hemen yanındaki ilmeğe de bir tane ikili trabzan yapıyorum. Bir zincir çekiyorum. İpimi tığıma doluyorum. Sıradaki ilmeği atlıyorum. Hemen ikinci ilmeğe geçiyorum. İkinci ilmeğin de hemen altındaki noktaya batıyorum. Tığıma ilmeğimi dolayıp öne çıkarıyorum. 3 ilmeğim var. Önce birinci ilmeğimi, sonra iki ilmeğimi, daha sonra iki ilmeğimi kaydırıyorum. Bir zincir çekip ipimi tığıma doluyorum. Burada bir ilmek atlıyorum. Bir sonraki ilmeğin tepe noktasına bir tane ikili trabzan. Hemen yanına da yine bir tane ikili trabzan. Bakın modelimiz bu şekilde. Hep burayı tekrar ederek yine birlikte yapalım. Şöyle yan yana iki tane ikili trabzan ördükten sonra bir zincir çekip ipimi tığıma doluyorum. Bir ilmek atlıyorum. İkinci ilmeğin hemen altındaki ilmeğe tığımı batırıyorum. Önce bir ilmeğimi, sonra iki ilmeğimi, sonra iki ilmeğimi kaydırıyorum. Bir zincir çekip ipimi tığıma doluyorum. Sıradaki ilmeği boş bırakıyorum. Bir sonraki ikili ilmeğin üzerine bir tane ikili trabzan, hemen yanına bir tane daha ikili trabzan örüyorum. Modelimiz aslında bu şekilde. Tamamen buradakini hep tekrar ederek devam ediyor. Bir kere daha birlikte örelim. Kafa karışıklığı vesaire olmasın. Bir zincir çekiyorum. İpimi tığıma doluyorum. Bir ilmek atlıyorum. Bir sonraki ilmeğin hemen altındaki noktaya tığımı batırıyorum. Önce bir ilmeğimi, sonra iki ilmeğimi, daha sonra iki ilmeğimi kaydırıyorum. Bir zincir çekip ipimi tığıma doluyorum. Gelen ilmeği boş bırakıyorum. Bir sonraki ilmeğin tepe noktasına bir tane ikili trabzan, hemen yanına yine bir tane ikili trabzan örüyorum. Bakın modelimiz bu şekilde. Bu şekilde hep tekrar ederek bütün etrafını dolanalım. Burada bütün etrafını dolandım ve birleştirme kısmına kadar geldim. Birleştirme kısmından hemen önceki yere üçlü trabzan yaptım. Bakın şu kısma şöyle uzun. Şimdi buradan itibaren 3 tane zincir çekiyorum. 3 zincirimi çektikten sonra burada başlangıç kısmında hemen 2 tane ikili trabzandan önceki boşluğa sık iğne yaparak sabitliyorum. Daha sonra 3 tane zincir çekip ipimi tığıma doluyorum. Buradaki 2 tane ikili trabzanı atlıyorum. Burada bir zincirlik boşluk var. Bu boşluğun üzerine bir tane ikili trabzan örüyorum. Tekrar ipimi tığıma doluyorum. Bir sonraki bir zincirlik boşluk var. Oraya da bir tane ikili trabzan örüyorum. 3 tane zincir çekip ipimi tığıma doluyorum. Buradaki 2 tane ikili trabzanı atlıyorum. Bir zincirlik boşluk var. Buraya bir tane ikili trabzan. Tekrar ipimi tığıma doluyorum. Bir sonraki bir zincirlik boşluğa geliyorum.
Oraya da bir tane ikili trabzan örüyorum. Daha sonra 3 zincir çekip tekrar ipimi tığıma doluyorum. Buradaki iki tane ikili trabzanı atladıktan sonra bir zincirlik boşluğa bir tane ikili trabzan, hemen bir sonraki bir zincirlik boşluğa da bir tane ikili trabzan. Modelimiz bu şekilde. Buradaki kısımları hep tekrar ederek bütün etrafını dolanalım. Buradaki sıra sonuna kadar gelelim. Burada bütün etrafını dolandım. Birleştirme kısmına kadar geldim. Burada hemen işaretleyiciden önce şurada bakın üçlü trabzanımız var. 3 tane zincir çektim. İpimi tığıma doluyorum. Buradaki üçlü trabzandan hemen önceki yere bir tane ikili trabzan, hemen bir sonraki boşluğa da yine bir tane ikili trabzan yapıyorum. Burada bakın sık iğne yaptığımız bölüm hemen işaretleyicinin üzerinde. 3 zincir çekiyorum. İpimi tığıma doluyorum. Geliyorum burada sık iğne yaptıktan sonra yapmış olduğum bu sıradaki ilk ikili trabzanın tepe noktasına tığımı batırıyorum. Bir tane ikili trabzan örüyorum. Devam ediyorum. İpimi tığıma doluyorum. Hemen bir sonraki ikili trabzanın tepe noktasına da bir tane ikili trabzan örüyorum. 3 tane zincir çekip ipimi tığıma doluyorum. Bir sonraki bakın iki tane yan yana ikili trabzan var. Her birinin tepe noktasına birer tane ikili trabzan örüyorum. Ve bakın böyle yan yana iki tane ikili trabzan oldu. Alt sıradakinin aynısını tekrar ediyoruz. 3 zincir çekiyorum. Geliyorum, burada iki tane ikili trabzan var. Her birinin tepe noktasındaki ilmeklere birer tane ikili trabzan. Geliyorum. 3 zincir çekiyorum. Buradaki ikili trabzanların tepe noktasına birer tane ikili trabzan. Bakın modelimiz bu şekilde. Bu şekilde tekrar ederek yine birleştirme kısmına kadar gelelim. Burada bütün etrafını dolandım. Buradaki işaretleyicinin olduğu yere kadar geldim. Son ikili trabzanım var. Onun üzerine de 3 zincir çekip ikili trabzanları örüyorum. Ve ilk başladığım noktaya geldim. 3 tane zincir çekiyorum. Ve buradaki iki tane yan yana ikili trabzan var ya, bunun tepe noktasına sık iğne yapıyorum. Hemen yanındaki ikili trabzanın tepe noktasına da sık iğne yapıyorum. Daha sonra yine 3 zincir çekiyorum. Altta iki tane ikili trabzan var. Tepe noktalarına birer tane sık iğne. 3 tane zincir, ikili trabzanların tepe noktalarına birer tane sık iğne. Modelimiz bu şekilde. 3 zincir, tepe noktalarına sık iğne şeklinde devam ediyor. Bu şekilde yaparak bütün etrafını dolanalım. Buradaki başlangıç kısmına kadar gelelim. İşaretleyicinin olduğu kısma kadar geldim. Son bir ikili trabzanım var. Onun üzerine de birer tane sık iğnemi yapıyorum.
Şimdi modelimiz artık 1, 2, 3 ve bu sık iğne sırası da 4. Bu 4 sıranın tekrarından oluşuyor artık modelimiz. Hep bu 4 sırayı sıra sıra tekrar ederek ben çantamın gövde kısmını öreceğim. Şimdi kafa karışıklığı olabilir. Tekrardan ben bu 4 sırayı birlikte örelim. Daha sonrasında yine kendiniz yaparsınız diye düşünüyorum. Şimdi buradan sonra tekrar şöyle bir işaretleyici takacağım. Bunun sebebi bu 4 sıranın daha net anlaşılması. Şimdi buranın tekrarıyla başlayacağız. Şuranın tekrarıyla. Yani buradaki 4 sıra var ya, bunun kalıbı, kalıp olarak düşünün. Modelimiz yani çantamızın gövde kısmı hep bu 4 sıranın tekrarından oluşuyor. Şimdi tekrardan şu kısmı yaparak başlayacağız. Burada en son sık iğnemi örüp hazırladıktan sonra 3 tane zincir çekiyorum. Burada 2 zincir çekelim. Şöyle sık iğnemi yaptım. 2 zincir çekiyorum. İpimi tığıma doluyorum. Buradaki ilk sık iğnenin tepe noktasına bir tane ikili trabzan. Hemen geliyorum. Bir sonraki sık iğnenin tepe noktasına da bir tane ikili trabzan yapıyorum. Daha sonra bir zincir çekiyorum. İpimi tığıma doluyorum. Buradaki boşluk var ya, bakın iki tane zincir üst üste. Hemen 1, 2, buradaki ara boşluğa, kocaman büyük boşluğa tığımla gösterdiğim. Buraya geliyorum. Tığıma ilmeğimi dolayıp öne çıkarıyorum. 3 ilmeğim var. Önce bir ilmeğimi, sonra iki ilmeğimi, sonra iki ilmeğimi kaydırarak buraya bir tane üçlü trabzan yapıyorum. Bir zincir çekip ipimi tığıma doluyorum. Burada iki tane sık iğne var. İlkinin tepe noktasına bir tane ikili trabzan, bir sonrakinin tepe noktasına da bir tane ikili trabzan. Şimdi ben buraya bir tane işaretleyici takacağım. Çünkü bu sıradan itibaren dediğim gibi 4 sıra öreceğiz ve 4 sıranın hep tekrarı olacak. Buranın aynısı. Bu iki işaretleyici arasını tekrar ederek öreceğiz. Burayı biz tekrardan yine birlikte örelim. Kafa karışıklığı olmasın. Şimdi devam ediyorum. Böyle yan yana iki tane ikili trabzan yaptıktan sonra bir zincir çekiyorum. Buradaki alttaki ara büyük boşluğa tığımı batırıyorum. Buraya bir tane üçlü trabzan, tekrardan bir zincir, yan yana iki tane sık iğne var. Sık iğnelerin tepe noktalarına birer tane ikili trabzan örüyorum. Bir zincir, tekrardan alttaki büyük boşluğa bir tane üçlü trabzan, bir zincir, sık iğne var gördüğünüz gibi. Bu sık iğnelerin tepe noktalarına birer tane ikili trabzan. Modelimiz bu şekilde. Bu kısmı hep tekrar ederek yine buradaki başlangıç noktasına kadar gelelim. Burada bütün etrafını dolandım. Buradaki birleştirme kısmına kadar geldim. Şimdi şu kısmı yaptık. Bu ikinci sırayı yapacağız. En son burada üçlü trabzanımı ördükten sonra bir zincir çekiyorum. Burada sıra sonundaki sık iğnelerin üzerine birer tane ikili trabzan örüyorum.
Daha sonra bir zincir çekiyorum. İpimi tığıma bir zincir çekiyorum. Geliyorum buradaki boşluğun üzerine bir tane sık iğne. Daha sonra 3 tane zincir çekiyorum. İpimi tığıma doluyorum. Buradaki iki tane ikili trabzanı atlıyorum. Bir zincirlik ara boşluğa bir tane ikili trabzan. Tekrar ipimi tığıma doluyorum. Bir sonraki bir zincirlik ara boşluğa yine bir tane ikili trabzan. 3 zincir çekip ipimi tığıma doluyorum. Buradaki iki tane ikili trabzanı atlıyorum. Bir zincirlik ara boşluğa bir tane ikili trabzan. Bir sonraki bir zincirlik ara boşluğa da yine bir tane ikili trabzan. Yine 3 zincir, ipimi tığıma doluyorum. Buradaki bir zincirlik ara boşluğa bir tane ikili trabzan. Hemen bir sonraki bir zincirlik ara boşluğa da bir tane ikili trabzan yapıyorum. Elimiz bu şekilde. Bu şekilde bakın bu uzun üçlü trabzanın hem sağına hem soluna böyle ikili trabzanlar yapıyoruz. Bu şekilde burada yapmış olduğum işlemi hep tekrar ederek bütün etrafını dolanalım. Yine birleştirme kısmına kadar gelelim. Bütün etrafını dolandım. Buradaki birleştirme kısmına kadar geldim. Burada iki zincirimi çektim. Hemen son kısımlara da ikili trabzanımı yapıyorum. Bakın şuradaki sık iğne yerine geldik. İki zincir çekiyorum. Buradaki sık iğnenin tepe noktasına sık iğne, iki zincir çekiyorum. Geliyorum. Şimdi üçüncü sırayı yapıyoruz bakın. Bu işaretleyicimin olduğu yer 1, 2. Şimdi başlayacağımız sıra üçüncü sıra olacak. Yine bir alt sıradakinin aynısını tekrar ediyoruz şu kısımda. 2 zincir çektim, ipimi tığıma doladım. Buradaki ikili trabzanın tepe noktasına bir tane ikili trabzan. Hemen yanındaki ikili trabzanın yanına bir tane ikili trabzan. 2 zincir, pardon özür dilerim, 3 zincir, ipimi tığıma doluyorum. Yine alttaki ikili trabzanın tepe noktasına bir tane ikili trabzan, hemen yanına da yine bir tane ikili trabzan. Yine 3 zincir. Geliyorum buradaki ikili trabzanın tepe noktasına bir tane ikili trabzan, hemen yanına da bir tane ikili trabzan, 3 zincir. Yine ikili trabzanların tepe noktasına birer tane ikili trabzan. Modelimiz bu şekilde. Bir tek şu kısımda sıra sonunda ve başlangıcında 2 zincir çektik. Sık iğnenin üzerine sık iğne, 2 zincir, ikili trabzanların üzerine ikili trabzan, 3 zincir, ikili trabzanların üzerine ikili trabzan, 3 zincir şeklinde bütün etrafını dolanalım. Yine buradaki birleştirme kısmına kadar gelelim. Burada bütün etrafını dolandım. Birleştirme kısmına kadar geldim. Sık iğnenin olduğu yere kadar.
Burada 2 zincir çekiyorum. Yine sık iğnenin üzerine sık iğne yapıyorum. Ardından 2 zincir çekiyorum. Şimdi burada dördüncü sıramızı yapıyoruz. 1, 2, 3. Bu sırada dördüncü sıra. Burada ikili trabzanın tepe noktasına geliyorum. Bir tane sık iğne. Hemen yanındaki ikili trabzanın tepe noktasına da yine bir tane sık iğne yapıyorum. Ardından 3 zincir çekiyorum. Geliyorum buradaki ikili trabzanların tepe noktasına birer tane sık iğne. Yine 3 zincir çekiyorum. Geliyorum buradaki ikili trabzanların tepe noktasına birer tane sık iğne. 3 zincir çekiyorum. İkili trabzanların tepe noktasına birer tane sık iğne. Bu şekilde yaparak yine bütün etrafını dolanalım. Birleştirme kısmına kadar gelelim. Burada bütün etrafını dolandım. Birleştirme kısmına kadar geldim. Bakın 1, 2, 3 ve sık iğne sırası da 4. sıra oldu. Şimdi buradan sonra bu 4 sıranın tekrarını yapacağız. Buradan sonra tekrardan şu birinci sırada örmüş olduğumuz kısmı örerek başlayacağız. 2 zincir çekiyorum. Sık iğnenin üzerine geliyorum. Sık iğne, yine 2 zincir çekiyorum. İpimi tığıma doluyorum. Burada 2 tane sık iğne var. Tepe noktalarına birer tane ikili trabzan örüyorum. Şöyle gözüküyor. Daha sonra geliyorum. Bir zincir çekip ipimi tığıma doluyorum. Buradaki büyük boşluğa bir tane üçlü trabzan, bir zincir, ipimi tığıma doluyorum. Buradaki sık iğnelerin üzerine birer tane ikili trabzan yapıyorum. Şöyle iki tane ikili trabzan. Tekrar bir zincir. Buradaki büyük boşluğa bir tane üçlü trabzan, bir zincir, iki tane sık iğne var. Tepe noktalarına birer tane ikili trabzan. Yani bu kısımda yapmış olduğumuz işlemi yine burada yapmış olduk. Şimdi bunu bütün etrafını dolanıp geliyorum. Birleştirme kısmına, daha sonra şu ikinci kısmı yapıyorum. Onu yaptıktan sonra bu üçüncü kısmı, onu yaptıktan sonra bu en son sık iğneli kısmı yapıyorum. Yani buranın bu kalıbı sıra sıra hep tekrar ederek çantamın duvar kısmını örüyorum. Bakın yavaş yavaş şekil aldı. Bunu istediğim uzunluğa gelene kadar hep tekrar ederek bu 4 sırayı sıra sıra hep tekrar ederek çantamın duvar kısmını örüp hazırlıyorum. Kafa karışıklığı olmasın diye bakın şöyle iki kere göstermeye çalıştım. Umarım anlaşılmıştır. Buranın aynısını burada tekrar ettik. Şimdi buranın aynısını hep üst sıralarda sıra sıra tekrar ederek çantamızı bu şekilde örüp hazırlayalım. İstediğimiz büyüklüğe gelene kadar umarım anlaşılır olmuştur bu kısımlar. İstediğim büyüklüğe gelene kadar bu şekilde örüp hazırladım. Toplamda kaç sıra ördüğümüze bir bakalım. 1, 2, 3 ya da şöyle yapalım.
Burada istediğim büyüklüğe gelene kadar bu şekilde örüp hazırladım. Burada şöyle göstermiştim kaç sıra yapacağımızı. Şimdi kaç sıra ördüğümüze bakalım. 1, 2, 3, sık iğnenin olduğu sıra 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, sık iğnenin olduğu sıra 20, 21, 22, 23 ve sık iğnenin olduğu sıra 24. 24 sıra ördüm. Bu sık iğnenin olduğu sıraları da saydım. Şimdi kaç santim? Bir de ona bakalım. Şöyle tabandan itibaren, ilk yaptığım sıradan itibaren ölçtüğümde yaklaşık 21,5 santim uzunluğunda oldu. Buradan sonra artık bu gövde kısmı benim için yeterli. Çantamızın ağız kısmında bulunan sık iğne bölümüne geçeceğiz. Şimdi ben burayı yaptıktan sonra böyle bakın sık iğnelerle burayı yapmıştık. En son sık iğne sırası yaptım. Yani 3 zincir çekip 2 sık iğne, 3 zincir 2 sık iğneli bölüm var ya orada. Burada en son sık iğnemi yaptım. Şimdi biraz ağız kısmı bayağı geniş. Burayı hem toparlayacağız sık iğneler yaparak. Burada sık iğne yapmıştım. Hiçbir şey yapmıyorum. Geliyorum yeni sırada bu kısmı atlıyorum. Hatta şurayı atlamayalım. Burada hiç zincir vesaire çekmiyorum. Bu araya sık iğne yapıyoruz ya, buraya sık iğne yapıyorum. Sonra geliyorum, burada bakın iki tane sık iğne var. Bunların tepe noktalarına birer tane sık iğne yapıyorum. Geliyorum, burada bakın yine iki tane sık iğne var. Şurada 3 zincir çekmişiz. Onu atlıyorum. Sık iğnelerin tepe noktasına geliyorum. Sık iğne yapıyorum. Hem ağız kısmını daraltıyoruz burada. O yüzden şu zincirlerin üzerine direkt atlamış oluyoruz. Bu şekilde yaparak. Şimdi burada sık iğne yapıyorum. Yine iki tane sık iğne sırası var. Sık iğne var altta, sık iğne yapıyorum. Bakın 3 zincir var. Bunu atlıyorum. 2 tane sık iğne var. Sık iğne yapıyorum. 3 zincire bakın atlıyorum. Sadece alttaki iki sık iğneler var ya, onların üzerine sık iğne yapıyorum. Bakın. Şöyle. Sadece bu iki sık iğnenin tepe noktasına sık iğne yapıyorum. Bu şekilde yaparak bütün etrafını dolanalım. Burada ilk başladığımız noktaya kadar gelelim. Sadece bakın alttaki iki sık iğnenin üzerine sık iğne yapıyoruz. Şu zincirleri hep atlıyoruz. Yaptığımız kısımlarda böyle gözüküyor. Burada bütün etrafını dolandım. Buradaki bakın şurada sık iğneler var. Şurada zaten altta işaretleyicim var. Birleştirme kısmına geldim. Burada birleştirme yapmayacağım. Sık iğnelerimizi hep döne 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 yapacağız. Hem de bu sayede burada geçiş noktası gibi bir görüntü de olmayacak. Bundan sonra artık altta bulunan her bir ilmeğin üzerine birer tane sık iğne yapıyorum.
Hiçbir farklılık yok. Buradaki şu işaretleyiciyi de yine başlangıç kısmına, yani bu kısma takalım ki en son bitirdiğimizde neresi başlangıç neresi değil belli olsun. Bundan sonra bakın hemen ikinci sıraya başlamış olduk. Altta bulunan her bir ilmeğe yine böyle sık iğneler yaparak döne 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 yapacağım. Toplamda fotoğrafta gördüğüm kadarıyla 10 sıra yapılmıştı ağız kısmındaki sık iğne bölümü. Ben de 10 sıra yapacağım. Ağız kısmını böyle daralttık. Eğer çok geniş geliyorsa daraltma yapabilirsiniz yine. Şöyle sık iğneleri yaptıktan sonra kulpları da şu şekilde dikeriz. Bakın torba görünümünü aldı. Yani orijinaline benzemeye başladı bence. Böyle gözüküyor. Çok da güzel oluyor gerçekten. Şöyle bayağı dolandırdım. Bundan sonra dediğim gibi artık hep sık iğne sırası. Şu an ikinci sıradayız sık iğne bölümünde. Toplamda 10 sıra kadar sık iğne örüp gelelim. Burada istediğim büyüklüğe gelene kadar bu şekilde ördüm. Toplamda 10 sıra sık iğne sırası örüp hazırladım. Burada birleştirme kısmına kadar geldik gördüğünüz gibi. Burada birleştirme kısmına geldiğimde ipimi yeteri uzunlukta bırakarak, en son sık iğnemi yaptıktan sonra ipimi yeteri uzunlukta bırakarak bir makas yardımıyla kesiyorum. Daha sonra burada bulunan bir numara küçük bir tığ alıyorum. Gelen ilmeğin arkasına tığımı batırıyorum. Tığıma ipimi alıyorum ve batırdığım yerden ipimi çıkarıyorum. Burada ipimin çıkan ilmeğin hemen yandan şöyle tığımı batırarak ilmeğin tam ortasından çıkıyorum. Tekrar ipimin ucunu alıyorum, batırdığım yerden çıkarıyorum ve bakın burada güzel bir bitiş sağlamış oluyoruz. Arka tarafta şöyle bir etamin iğnesi yardımıyla ipimin fazla kalanlarını araya gizleyeceğim. Öncesinde şurada minicik bir düğüm atıyorum. Aralara gizliyorum fazlasını. İyice hem sağlamlaştırıyorum. Bu şekilde bitişi sağladık. Bütün işaretleyicimi çıkarıyorum. Çantamda bulunan çantamızın gövde kısmını bu şekilde örüp hazırlamış olduk. Şöyle güzel bir görüntü elde ettik. Çantanın gövde kısmı tamam. Şimdi çantamızın kulp kısmını birlikte örüp hazırlayalım. Çantamızın kulp kısmında da yine çantanın kendi ipinden örüp hazırlanmıştı. Çantamın kulp kısmı için başlamadan önce en az bir karış uzunluğunda ipimden pay bırakıyorum. Bunu daha sonra kulbu dikerken kullanacağım. Daha sonra bir tane kilit zincir çekiyorum. Sonra 6 tane zincir çekiyorum. 1, 2, 3, 4, 5, 6.
6 tane zincir çektikten sonra birinci ilmeği boş bırakıyorum. İkinci ilmeğe tığımı batırıyorum. Tığıma ilmeğimi dolayıp öne çıkarıyorum. 2 ilmeğim var. İkisini kaydırarak bir sık iğne yapıyorum. Bir sonraki ilmeğe batıyorum. Tığıma ilmeğimi dolayıp öne çıkarıyorum. 2 ilmeğim var. İkisini kaydırarak sık iğne yapıyorum. Bu şekilde altta bulunan her bir ilmeğin üzerine birer tane sık iğne yaparak sıra sonuna kadar geliyorum. Sıra sonuna geldiğimde toplamda 5 tane sık iğnem olması gerekiyor. Bir zincir çekip örgümün arkasını çeviriyorum. Bir zincirden sonra gelen ilk ilmeğin üzerine yine bir tane sık iğne. Bir sonraki ilmeğe geçiyorum. Ona da bir tane sık iğne. Yine altta bulunan her bir ilmeğin üzerine birer tane sık iğne yaparak sıra sonuna geliyorum. Sıra sonuna geldiğimde yine 5 tane sık iğnem olması gerekiyor. Şöyle. Yine bir zincir çekip örgümün arkasını çeviriyorum. Bir zincirden sonra gelen ilk ilmeğe bir tane sık iğne. Bir sonrakine yine bir tane sık iğne. Yine altta bulunan her bir ilmeğin üzerine birer tane sık iğne yaparak sıra sonuna geliyorum. Sıra sonunda da yine 5 tane sık iğnem olması gerekiyor. Şu an 3. sıradayız. 1, 2, 3. Bu şekilde istediğim büyüklüğe gelene kadar sık iğnelerimle çantamın kulbunu örüp hazırlıyorum. Burada birinci sırada kaç tane sık iğne varsa diğer üst sıralarda da aynı sayıda sık iğne olması gerekiyor. Burada istediğim büyüklüğe gelene kadar bu şekilde sık iğnelerimle kulp kısmını ördüm. En son burada bir zincir çekiyorum ve ipimi yeter uzunlukta bırakarak bir makas yardımıyla kesiyorum. Burada yine birazcık fazla ip bıraktım. Bunun sebebi de yine çantama dikerken buradaki ipi kullanmak istediğim için. Şimdi çantamızın kulbunun ölçüsüne bakalım. Yaklaşık 65 santim uzunluğunda oldu. Bu kulptan iki tane örüp hazırlıyorum. Buradaki kulp 65 santim sizin için uzun gelebilir ya da daha kısa gelebilir. Muhakkak kulbu ördükten sonra çantanıza göz kararı bir monte edip uzunluğunu kontrol edebilirsiniz. Muhakkak denemekte, öncesinde prova etmekte fayda var. Bazılarına bu kulp uzun gelebilir, bazılarına kısa gelebilir. Bunu da belirtmekte fayda var. Şimdi çantamıza kulplarımızı dikelim. Göz kararı şöyle yerleştireceğim. İç kısımdan zaten dikeceğim. Bunu bu şekilde şöyle içeri alıyorum. İçeri dikeceğim. Şöyle çeviriyorum. Dikerken zaten aynı renk. Şöyle ilmeklerin üzerinden dikiyorum.
Diğer tarafa geçirmiyorum dikiş belli olmasın diye. Çantanın orijinalinde de fotoğraftan baktığımda buranın dikiş yeri biraz belli oluyordu. Ben de elimden geldiğince belli etmemeye çalışarak şöyle ilmeklerin üzerine batarak dikmeye çalışıyorum ki arka tarafta belli olsun istemiyorum bu dikiş yerinin. Bu şekilde hepsini dikelim. Şöyle önce kenarlardan yukarı, sonra buraya aşağı doğru. Yani sağlam olacak şekilde dikebilirsiniz. Artık kendiniz bu kısımda dilediğiniz şekilde ayarlayabilirsiniz. Burayı diktikten sonra diğerini de şöyle içeri dikeceğim. Diğer tarafını çevirip diğer kulbumu da dikeceğim. Bu dikme işlemlerini tamamladıktan sonra çantam tamamlanmış olacak. Çantamızın son hali bu şekilde. Kulplarını da diktim. Dilerseniz içerisine astar çalışabilir ya da keseyle vesaire de kullanabilirsiniz. Tamamen sizin zevkinize kalmış bir durum. Ben çıkan sonucu çok çok beğendim. Gerçekten güzel bir çalışma oldu. Umarım sizler de sağlıkla, huzurla, keyifle örüp yine sağlıkla, huzurla, keyifle kullanırsınız. Yeni videolarda görüşmek üzere. Hoşça kalın.